Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Duygu Alime Almalı. Gebe okulu ve de, gebeliğe dair her şeyi konuşacağız bugün. Hocam hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Doktor Öğretim Üyesi Duygu Alime Almalı. Sanko Üniversitesi Hastanesi'nde yaklaşık bir yıldır çalışıyorum. Son altı aydır e, tüp bebek eğitimi nedeniyle şehir dışındaydım. altı aylık süreç bittikten sonra sertifikasyon sürecimi tamamlayarak tekrardan hastaneme döndüm. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan hocam. Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii ki de.
Sizlerin de sıklıkla aldığı bir sorudur. E, gebeliğin başlangıcında yaşanan halsizlik normal mi?
Gebeliğin ilk dönemlerinde gebelerimizin tamamında bir halsizlik yaşanmakta. Bu gayet normal. Gebeler bunun farkında olmadıkları için hani sanki kendilerine hastaymış, yorgunmuş gibi hissedebilir. Ama bu tüm gebelerimizin başına geliyor. Normal bir süreç. O yüzden bu konu hakkında endişe etmelerine gerek yok.
Diğer sorumuza geçelim isterseniz hocam.
Tabii ki de.
Gebeliğimizi öğrenir öğrenmez ilaç kullanmaya başlamamız gerekir mi?
Şimdi şöyle, aslında sağlıklı bir gebelik için biz gebelik öncesi dönemde bir planlama yap- yapmak istiyoruz. Yani nasıl? Gebelik planladığınızda üç ay öncesinden bir doktora başvurmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Her zaman bunu söylüyorum hastalarıma. Öncelikle kanda bakılan, bakılması gereken bazı tahlillerimiz var. Tiroid hormonları gibi ya da gebelikte geçirilmesi gere- sıkıntılı olan, problemli olan enfeksiyonlarımız var. Bunları gebelik öncesindeki dönemde geçirdik mi, geçirmedik mi? Bunlara bir bakmak lazım. Gerekli durumlarda aşılarımızı yapmak lazım. Ve nöral tüp defekti dediğimiz durumları önlemek için gebeliğin ilk üç ay, üç aylık dönem öncesinde folik asit desteğine başlamamız lazım. Bu yüzden gebeliğinizi öğrenir öğrenmez eğer planlı bir gebelikteyse ve folik asit desteği almıyorsanız hemen folik asit desteğine başlamanızı öneririm. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, gebelikte beslenme hakkında bize hangi ipuçları vermek istersiniz? Özellikle dikkat etmenizi istediğiniz veya gebelerin yemelerini istemediğiniz bir...
Evet, evet bu konu önemli çünkü e, gebelikte özellikle bazı enfeksiyonların geçirilmesi dediğim gibi riskli. Halk arasında kedi köpek hastalığı dediğimiz hastalık, toksoplazma gibi. Bunlar e, aslında yanlış bilinen bir kanıyla kediden köpekten bulaştığı zannediliyor aslında. Ama esasen bunların bulaşma yolları iyi yıkanmamış sebze ve meyveler. Onun dışında iyi pişmemiş tüket, e, iyi pişmemiş şekilde tüketilen çiğ et ve et ürünleri. İbrahim Bey ne olur kımıldamayın. <laughs> Dikkatim dağılıyor, çok özür dilerim. Onun dışında e, süt ve süt ürünlerinin pastörize edilmiş olması önemli. E, başka da bunun dışında bir sıkıntı yok. Ama mesela gebeliğin ilk dönemlerindeki oluşan bulantı kusmalar için sabah kalktıklarında başuçlarında beyaz leblebi, çubuk kraker, balık kraker gibi şeyler bulunabilir. Onun dışında e, Ee, sabah kalktıklarında ekmek kıtırı, özellikle Antep bölgesinde yapılır yufkalar. Yufkanın e, sulanmamış hali, kıtır hali mide e, yanmasını birazcık alacaktır, mide bulantısını biraz alacaktır. Onu kullanabilirler. Onun dışında zencefilli çaylar, zencefil bizim için gebeliğin ilk, ilk dönemlerinde oldukça önemli. Zencefilli çaylar tüketebilirler. Bir de tüketilmemesi gereken gıdalar hakkında şunu söylüyorum. Paketli gıdalardan birazcık uzak durmak lazım. Daha sağlıklı beslenmek lazım. Nasıl ki bir bebeğimiz ilk doğduğunda hani ilk iki üç yaşına kadar özellikle paketli gıda vermemeye çalışıyorsak bunu anne karnında da yapmalıyız bence. Ee, bir de iyi pişmemiş yumurtalar. Bunlardan da çok fazla enfeksiyon riski bulaşabilir. Özellikle iyi pişmemiş tavuktan, yumurtadan. O yüzden bunların da biraz daha iyi pişirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, gebelikte çay ve kahve tüketimi sizce nasıl olmalıdır?
Şöyle, bu konuda keskin kurallarımız yok. Gebe, gebelikte çay ve kahve tüketebilirsiniz ancak kafein sınırlaması yapmamız lazım. Yani yüz, günlük yaklaşık iki yüz mikrogram kadar bir kafein tüketimini aşmamamız lazım. Bu kafein tüketimi çayda, kahvede, yeşil çayda, yediğiniz kakaoda, çikolatalarda hepsinde kafein var. O yüzden bunların tamamını hesaplayarak tüketmek lazım. Bir de bu çay e, ve kahvelerdeki kafein bizde demir eksikliği yaratabiliyor gebeliğimizde. Gebelikte zaten demir eksikliğine yatkınlığımız oluştuğu için bundan dolayı çarpıntı olabiliyor. O yüzden bunlara biraz dikkat etmek lazım. Bir bardak çay, bir fincan Türk kahvesi şeklinde olabilir. Ya da kafeinsiz kahveler var. Onlardan tercih edebilirsiniz.
Çok teşekkürler hocam. Peki hocam, gebelikte tarama testleri neden yapılmalıdır?
Ee, aslında bizim toplumumuzdaki çok büyük önyargılardan, hurafelerden bir tanesi bu tarama testleri. Herkes komşusundan, işte sağdan soldan duyduğuna inanır da doktorundan duyduğuna bir türlü inanmaz. Sürekli hani benim doktorum, doktorlar benim çocuğuma yanlış e, tanı koydu. Çocuğumda Down sendromu var dediler ama çocuğum normal doğdu diyen bir güruh var. Aslında bunlar yeterince bilinçlenmediğimiz için oluşan şeyler. Şimdi gebelikte tarama testleri adı üstünde tarama testleri, kesin tanı koyduran testler değil. Bunlar bize bir risk oranı veriyor. Yani gebeliğinizde mesela diyor iki yüz elli gebeliğinden bir tanesinde Down sendromu olma riski var. Ya da mesela diyor ki yüz gebeliğinden bir tanesinde Down sendromu olma riski var. Ama bu demek değil ki senin çocuğun kesin Down sendromlu. Bunun için tanı testleri yapmak lazım. Ondan sonrasında bebeğimde bu hastalık var demek lazım. Bunlar önemli çünkü hani toplumumuzda hem e, aile açısından, yani bakım açısından bu çocuklar özel bakım gerektiren çocuklar. Hani yeterli bakımı alabilecekler mi? Ee, onunla Annesi olmadığı süreçte ilgilenebilecek bir yakını var mı? Hani biraz daha bunları da düşünmek lazım. Onları önlemek adına da bence gebelikte mutlaka tüm gebeler tarama testleri yapmalı. Tarama testlerimiz neler var? İkili test yaptırabilirsiniz, üçlü test yaptırabilirsiniz, dörtlü test yaptırabilirsiniz ya da N I P testi dediğimiz testi yaptırabilirsiniz. Bunlar gebelikte e, hani bize risk oranları verir ama mesela N I P testin doğruluk oranı yüzde doksan dokuzlardadır. Hani ikili testin doğruluk oranı yüzde yetmiş seksenlerdedir. Hani bunları atlamamak ve en doğru görüşü doktorunuzdan almanız gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle komşudan ziyade doktorumuza güvenelim.
Peki hocam, yapılan tarama testlerinde S M A testi taranıyor mu?
Yok, hayır. E, S M A'yı biz şöyle, bakanlığımız evlilik öncesi dönemde taramaya başladı sanırım iki bin yirmi bir yılından sonra. Evlilik öncesi eşlere bakılıyor. S M A taşıyıcılığı var mı? Çünkü iki taraf da S M A taşıyıcıysa, e, hasta çocuk doğurma riskiniz artıyor. Bu nedenle evlilik öncesi taranıyor. Rutin gebelikteki bir tarama programımız yok S M A adına. Ama eğer iki anne de baba da taşıyıcıysa amniyosentez dediğimiz yöntemle bebeğin karn-, annenin karnından, bebeğin suyundan alınarak çocukta S M A hastalığı var mı yok mu bunun tanısını koyabiliyoruz. Ama ikili testle, N I P testiyle ya da üçlü testle S M A taraması yapılmıyor.
Çok teşekkürler hocam. Ee, peki gebelik döneminde detaylı ultrason yaptırmama gerek var mı? Tarzı bir soru yöneltsek size.
Ee, şöyle detaylı ultrason gebelikte yirmi ila yirmi ikinci hafta arası ben tüm gebelerime öneriyorum. Detaylı ultrason dediğimiz şey bizim poliklinikte baktığımız normal ultrasondan daha farklı. Bebeğin hem iç organlarına hem de dış, e, görüntüsünde her şeyini, e, inceliyorlar. Özellikle bir perinatolog tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Çocuğun kalbi, gözleri, beyin iç yapısı, işte böbrekleri, parmakları, kemikleri, her şeyine bakılıyor. Bir kadın doğum uzmanının ne yazık ki muayene süresi yaklaşık on dakika, on beş dakika. Devlet hastanelerinde özellikle bu süreç çok çok daha kısa. Bu nedenle bence tüm gebeleri yirmi yirmi ikinci hafta arasında bir defa bir perinatolog görmeli.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, şeker yükleme testi yaptırmak gebelik döneminde şart mı? Bu bebeğe ve gebe anneye zarar verir mi bu testi yaptırmak?
Bir <laughs> ünlü Türk <laughs> bilim insanı ortaya bir şey attı. Ondan beridir biz bunu toparlamaya çalışıyoruz. Ee, şeker yükleme testinin gebelikte bilinen herhangi bir zararı yok. Yani bunu sadece Türk doktorlar da yapmıyor. Yani bu bilimsel olarak araştırılmış, yıllarca yıllardır çalışmalar yapılmış, binlerce hasta üzerinde çalışılarak karar verilmiş bir tarama programı. Gebelikte yirmi dört ila yirmi sekizinci hafta arasında şeker yükleme testi yapıyoruz. Aslında yediğiniz iki dilim, üç dilim baklavayla eşdeğer ama ne yazık ki bizde yine buna karşı bir ön yargı var.
Ee, peki biz bu şeker yükleme testini yaptığımızda ne elimize geçiyor? Hani bunun e, önlemi neden yapıyoruz? Şimdi eğer gebelikte şekerimiz varsa bir defa biz riskli gebelik bölümüne gidiyoruz. Yani riskli bölüm gebelik olmamız ne demek? Sizin gebeliğinizde tansiyon hastalığına yakalanma riskiniz daha fazla. İri bebek doğurma riskiniz daha fazla. İri bebek tamam böyle gözünüze hoş gelebilir dört kiloluk, dört buçuk kiloluk bebekler ama doğduktan sonra bu bebeklerin ciğerlerinde problemler olabiliyor. Bu yüzden yeni doğan yoğun bakışın e, yatışlarında bir miktar daha fazlalık görülebiliyor bu gebelerde. Onun dışında bu bebeklerde doğdukları dönemde ani olarak bir şeker düşüklüğü yaşanabiliyor. Bunlara bağlı problemler yaşanabiliyor. Yani aslında biz gebemi, gebemizi ve bebeğimizi korumak için yapıyoruz bunu. Çünkü eğer gebemize şeker tanısı koyarsak, diyabet tanısı koyarsak bundan sonra tedavi veriyoruz ki diyet veriyoruz. Bununla beraber hem bebeği hem anneyi korumaya amaçlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki hocam, doğum ne zaman başlar ve doğumun başladığını nasıl anlarız?
Şimdi normalde beklediğimiz doğum süreci otuz yedi otuz sekizinci haftadan sonradır. Ritmik kasılmalar şeklinde başlar ve karnın orta bölgesine yoğunlaşır. Aşağıya doğru bir baskı şeklinde devam eder. Ee, bu şikayetleriniz varsa doktora başvurmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Yani doktorunuz size en doğru bilgiyi verecektir bu konuda.
Çok teşekkürler hocam. İsterseniz biraz gebe okulu hakkında bilgiler verelim hocam.
Evet, yeni gebe okulumuzu açtık. Aslında bu yayını biz Elif Nur Hanım'la beraber de yapıyoruz şu anda. Kendisi de kamera arkasında. İkimiz beraber gebe okulunu yürütmek istiyoruz ve yürütmeye çalışıyoruz en güzel şekilde. Sizleri de sık sık bekliyoruz.
İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım hocam. Gebe okulu ne işe yarıyor ve bu gebe okulundan herhangi bir ücret alıyor muyuz?
Tamam. Şöyle, gebe okulu aslına bakarsanız yani ülkemizde her şeyin bir dersi var. Her şeyin eğitimini alıyoruz ama gebeliğin dersini almıyoruz. Yani gebe kaldığında bir kadın bilinmezliklerle bir arada baş başa kalıyor. Hani ben bu çocuğa bakabilecek miyim, yetebilecek miyim? Ya da gebelikte mesela aşılarla ilgili ön yargılar var. Benim bu aşıları vur, yaptırmam gerekir mi? Ya da ilaç takviyesi kullanmam gerekir mi? Tarama testleri ne zaman olacak? İşte e, doktora ne zaman görünmeliyim? Bu gibi soruların hepsine cevap vermeyi amaçlıyoruz. Ve amacımız kadınlarımıza, gebelerimize yalnız olmadıklarını hissettirmek. Benim için bir de bunun şöyle bir güzel yanı var. Mesela çevrede tek bir gebe olduğunda kendi insanlara anlatmakta, yaşadıklarını anlatmakta biraz zorlanabilir. Ama gebe okulu şeklinde dediğimizde, gruplar şeklinde biz gebeleri aldığımızda birbirlerini aslında en iyi onlar tanıyorlar. Yani birbirleriyle fikir alışverişinde bulunuyorlar ve bunu sağlıklı bir ortamda bizim yanımızda yapıyorlar. O nedenle buradan aldıkları şey sadece eğitim değil, bence bir arkadaşlık, dostluk da alacaklar birbirlerinden. O yüzden önemli. Gebe okulunu Sanko'da biz ücretsiz şekilde açtık. Sadece bizim hastanemizdeki gebeler için değil, tüm Gaziantep ilindeki gebelerimiz için ücretsiz. Kayıt için hepinizi bekleriz. Amacımız bilinçli gebelerle sağlıklı bebekler elde etmek. O yüzden Bu konuya özellikle önem gösteriyoruz.
Peki hocam, gebe okulunda hangi konular anlatılacak? Hangi konuların üzerinde durulacak?
Aslına bakarsan biraz önce ben bunlardan birazcık bahsettim.
Evet.
Hani dediğim gibi gebeliğe dair her şey. Ama gebelik değil yalnızca. Mesela bebeğiniz doğduktan sonra onun altını nasıl değiştireceksiniz? İlk banyosunu nasıl yaptıracaksınız? Nasıl emzireceksiniz? Doğum sırasında nasıl kendinizi ve ağrınızı kontrol edeceksiniz? Nasıl kasılmalarınız olacak? Nasıl nefes alacaksınız? Nerede nefes alıp nerede nefes vereceksiniz? Bunların hepsini anlatmaya amaçlıyoruz.
Gebe okulunda eğitmenlerimiz kimler?
Şimdi gebelik karmaşık bir süreç. Sadece bir kadın doğumcuyla olacak bir süreç değil. Bu yüzden biz gebe okulunda multidisipliner bir şekilde yaklaştık gebelerimize. Psikolojik açıdan yaşadıklarını anla-, e, anlatabilmemiz için psikologumuz Elif Hanım var. Pilates derslerimizde ve hastaların özellikle postür bozukluklarına bağlı oluşan bel ağrılarında, bacak ağrılarında, ödemlerinde yardımcı olmak için fizyoterapistimiz Elif Nur Hanım var. Onun dışında nasıl beslenecekler, sağlıklı nasıl beslenebilirler, gebelikte nasıl kilo almaları lazım, ne durumlarda dikkat etmeleri lazım, bunları görmek için bir e, diyetisyenimiz Meltem Hanım var. Onun dışında ben varım. <laughs> Bu şekilde hep beraber ele almaya amaçlıyoruz. Bir de tabii ki de ebelerimiz ve e, emzirme danışmanlarımız var. Onlar da bu süreçte gebelerimize emzirme ile doğumla ilgili bilgiler verecekler.
Peki hocam, egzersiz tüm gebeler yapabilir mi? Bunun için herhangi bir koşul veya şartımız var mı?
Aslına bakarsan on ikinci haftadan sonra gebelik yapılma, e, gebelikte egzersiz yapılmasında bir sıkıntı yok. Öneriyoruz ancak biz daha çok burada hani belki bunun kontrolünü sağlayamayız, tüm hastalarımız bizden takipli değil diye yirminci hafta sonrasında egzersiz programına gebelerimizi kabul edeceğiz. Ee, özellikle doktorunuz tarafından egzersiz yapmana engel bir durum vardır denmediği sürece gebelikte hafif egzersizler yapılabilir. Bunların başında da Gaziantep'te en iyi yapabileceğimiz pilatestir. Bu yüzden biz de pilates tercih ettik. Pilates derslerimizi yapacağız. Ama özellikle erken doğum tehdidiniz varsa, bebeğinizin eşi öndeyse ya da ağır bir kanamanız varsa, tansiyon hastalığınız varsa, şeker hastalığınız varsa bu durumlarda biraz daha dikkatli olmanız lazım. Özellikle doktorunuza danışarak egzersiz programını, program, programlamasını yapma, yapmanız lazım.
E peki hocam, gebe Tabii hocam.
Dur Elif Nur, bir su içeyim. <laughs>
<laughs>
Başlayalım.
Tamamdır. Gebe okulunda dersler grup olarak mı yoksa bireysel olarak mı yapılacak?
Yok, grup olarak dediğim gibi biz e, gebe okulunda gebelerimizi kabul edeceğiz. Çünkü dediğimiz gibi amacımız sadece oranın bir e, okul gibi olması değil. Orada biz bir arkadaşlık ve dostluk da gelişmesini istiyoruz gebelerimiz arasında. Çünkü birbirinizi en iyi sizler anlayacaksınız. Sizlerin neler yaşadığını en iyi siz biliyorsunuz. Bu yüzden ben sizleri özellikle e, topluluk halinde almak istiyorum gebe okuluna.
Çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi dilerseniz takipçilerimizden gelen birkaç soruyu sormak istiyorum size. Gebelikte emzirmede neye dikkat etmeliyim ve bebeği kaç aya kadar emzirmeliyim diye bir soru sormuş takipçimiz.
Gebelikte e, yani bu konuda aslında pediatristlerimiz cevap verse daha güzel olur ama ben şöyle kendimce söyleyeyim. E, şey açısından mı Elif Nur? Yani takipçimiz gebe hem de emziriyor. Tamam, onda bir sıkıntı yok. Tandem emzirme dediğimiz bir emzirme sürecimiz var bizim. Hani eğer doktorunuz tarafından erken doğum tehdidinin yok e, var denmediyse size gebelik süresince emzirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yalnızca hem karnınızdaki bebeğe hem de e, emzirdiğiniz bebeğe beslemekle yükümlü olduğunuz için biraz vitamin desteğine ihtiyaç duyabilirsiniz. Mutlaka o yüzden gerekli kan tahlillerinizi yaptırın ve doktorunuzun önerdiği vitamin takviyelerini alın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir diğer takipçimiz de hamilelik süresinde parmaklarda uyuşukluk olmasının sebebi nedir diye bir soru yöneltmiş.
Ben teşekkür ederim. Şöyle, gebelikte ödem bir miktar daha fazla oluyor. Hani gebeliğin şanındandır ödem. Buna bağlı olarak özellikle bileklerde ağrılar ve ödemler olabilir. Buna bağlı olarak sinir sıkışmaları yaşanabilir. O nedenle eğer bu sinir sıkışmaları fazlaysa e, bileklerde ağrı yapabiliyor. Özellikle ganglion kisti gibi bileklerinizde ufak kistler varsa bununla beraber iyice artabilir. O hastalarıma ben genelde geceleri uyurken bileklik öneriyorum. Hani atel şeklinde olanlardan. Bilek kısmını sarıyor ve ödemi biraz daha azalttığı için biraz daha iyi gelebiliyor. Hani atel alamayanlar için de bizim eski biraz daha böyle şey e, geleneksel yöntemlerimizden, hani hep derler ya para bağladım <laughs> bileğime diye. Para bağlama da aslında bir nevi bu yöne geçebilir.
Evet, bu yönde egzersiz de önerebiliriz hocam hekimlik olarak.
Senin önerilerini alalım Elif Nur.
<laughs> Evet.
Sen ne önerirsin gebelikteki bilek ödemi için?
Biz de kesinlikle bu dönemde egzersiz yapmalarını öneririz. Çünkü artan ödemle birlikte sinirlere bir baskı oluyor. Bununla birlikte uyuşma, hareketlerde azalma, güç kaybı yaşanabiliyor. Bu gebemizi gebe okuluna bekleriz. Orada bilgilenelim.
O zaman gebe okulunda gebemiz seni buluyor Elif Nur.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir diğer soruyu sormak istiyorum hocam. Bir takipçimiz miyom nedir diye sormuş.
Miyom e, uterusun yani rahmin iyi huylu bir düz kas tümörüdür. Genelde bunlar iyi huylu olurlar. Hani gebelikle beraber mi miyomu sormak istemiş aslında tam bilemiyorum ama e, genelde iyi huyludurlar. Bizim için yerleşim yeri önemlidir büyüklüğünden ziyade. Yerleşim yerine ve e, büyüklüğüne göre bakılarak hastanın şikayetlerine göre ona göre bir tedavi planlanabilir. Hani e, eğer hastanın şikayetleri varsa ya da gebeliğe engel oluşturan bir miyomu varsa ya da aşırı kanama yapabiliyorsa bu durumlarda ameliyat önerebilmekteyiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Bir diğer takipçimiz de gebe okuluna çift olarak katılım sağlayabilir miyiz diye sormuş.
Evet, özellikle bazı derslerimize benim de aklımda. Çünkü gebelik sadece kadının e, yaşadığı bir süreç değil. Aslında bu bir çiftin yaşadığı bir süreç ama ne yazık ki hep kadınlara atfedilmiş durumda. Bu nedenle ben çift olarak da almak istiyorum gebelerimizi. Özellikle beraber katılmak isteyen çiftler belirtirlerse kayıt sırasında Elif Nur Hanım'a, o çiftlerimizi beraber alabiliriz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Soru var mı? Başka?
Sorularımız bitti.
Tamam. Ben teşekkür ederim bu güzel yayın için.
Biz çok teşekkür ederiz hocam.
Elinize emeğinize sağlık.
Değerli takipçilerimiz, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı bir gün diliyorum.
Sağlıklı günler dileriz.